Selamünaleyküm. Yine sizlere inşallah daha önce anlattığımız gibi Seyit Mehmet Efendi hakkında bildiğimiz birkaç hikayesini daha anlatacağız. Hikaye değil bunlar, yaşanmış olaylar. Seyit Mehmet Efendi dediğimiz gibi diğer videoda da büyük tüccarlardan, sakavetli zenginlerden Basra'ya, Irak'a, Mekke'ye, Medine'ye kervanlar getirtip götürüyor. Yine herhalde duyduğumuz kadarıyla Sarız çevresinde kervan develeri kayboluyor. Oranın ahalisi de diyorlar ki ya bu develer olsa olsa Kayseri'deki Seyit Mehmet Efendi'nin develeridir diyorlar. Yani o zamanın namlı adamlarından, tüccarlarından. Ama devenin yükü de hep araya gidecek malzemelermiş. Yani öyle Kayseri'ye getirecek kadar dayanacak bir yük değil muhakkak ki o ahalinin başlarından biri diyor ki ya bu malzemeyi burada satalım, parasını da Seyit Mehmet Efendi'ye gönderelim diyor. Neyse ona karar veriyorlar. Dedikleri gibi orada develerin yükünü satıyorlar. Kazanılan parayı da iki delikanlıyla Kayseri'ye gönderiyorlar. Sarız dediğimiz şimdi çok yakın ama o zaman bir haftalık yol. Yayan yapıldak gelecek adamlar. Neyse Seyit Mehmet Efendi'yi buluyorlar. Efendim böyle böyle sizin develerin yükü buraya kadar gelecek bir yük değil de biz onları sattık, parasını size getirdik deyince ya benim develerim değil onlar diyor. Öyle deyince adamlar şaşırıyor. E nasıl, ne olacak bu para, ne olacak diyorlar. Vallahi bu parayı madem siz öyle bir hayra kalkıştınız diyor. Falan yerde kervan yolunda su kıtlığı çekiliyor. Bu parayla oraya çeşme yaptırın diyor. Adamların tarifi üzerine o iki delikanlı da işlerini güçlerini bırakıyorlar. Türkiye sınırında, şimdi günümüzün Türkiye sınırındaki, çünkü o Kutül Amare Savaşı'nda Türk ordusu orada bu yapılan çeşmeden su içmiş yani. Hesabınızı yapın. Çünkü o çeşmede Seyit Mehmet Efendi'nin katkılarıyla diye böyle kitabe varmış yani. Hesabınızı yapın.
O adamlar işi gücü bırakıp ta bugünün Türkiye sınırında olsa gerek o su kıtlığı çekilen yere çeşme yaptırmaya gidiyorlar. Çeşmeyi yaptırıyorlar hasılı. Kitabesine de bu Seyit Mehmet Efendi'nin adını yazdırıyorlar. Çünkü sebep oldu deyin muhakkak. Dediğim gibi o Kutül Amare Savaşı'nda da Türk ordusu o çeşmeden su ihtiyacını gidermiş. Ve yine bir başka bir hikayesi. Kayseri'de o zaman Kayseri eşrafında esnaflar olduğu gibi Ermeni esnaflar da var. Çok Ermeni esnaflar varmış zaten. Bir gün bir mevzu oluyor Ermeni'ye, nasıl oluyorsa, ya niye sen dürüst çalışıyorsun, dürüst iş yapıyorsun, niye Müslüman olmuyorsun diye böyle sohbet arasına geçerken adamın günümüzde de ders alacağımız bir söz söylüyor o Ermeni. Buraya dikkat edelim inşallah. Valla diyor ki, valla Seyit Mehmet Efendi gibi Müslüman olamam. Sizin gibi de hiç olmam diyor. Yani burada aslında bize ders var. İnşallah Seyit Mehmet Efendi gibi Müslüman oluruz biz de. Ermeni'nin dediği gibi olmayız inşallah. Allah'a emanet olun.